Sen geri gelmeyeceksin. Toplantıya Şero'nun katılmaması Şero'yu ilgilendirir. Şero ya bizden olacak ya bizden olacak. Eğer orada tatil yapacak biri varsa o da sen olmalısın Ankaralı Süleyman. Sen görevini yapan bir kahramansın.
Ben derim ki tektirden uslanmayanın hakkı kötektir. Madem Şero ailesini kendisine adamış, biz de ailesinden uzak tutalım. Küçük Tansu burada havuzda ama Küçük Mesut halen Ankara'dadır.
Balık baştan kokmuşsa balığı kireçleyip gömmek lazım. Şimdilik balık yavruları bizi ilgilendirmiyor. Sen bu leşin etrafından uzaklaşma. Merak etme, Nazo yengen seni geri çağıracaktır.
Anlaşıldı.
Tabii canım. Yeter ki siz isteyin. Süleyman halen yanımızda tatildedir.
Anne, Süleyman amca gidiyor.
Maşallah. Maşallah.
Buyur ağa yenge. Ne diyorsun?
Çabuk Süleyman gidiyor, çağır onu.
Tabi tabi. Aman ya zaten bu Ankaralı Süleyman buldu rahat yeri, kovsan da gitmez. Seyit durdurun şu Ankaralı Süleyman'ı, bir yere gitmesin.
Ankaralı bekle.
Her insan hata yapar. Zamanında yapılan hataları bizler affettik. Bizler de hata yapmışsak bunun karşılığını beklemek bizim hakkımız değil mi? Gördüm ki insanlar çevresiyle yükselir, çevresiyle düşer. Ben bugün düşüşe geçmişsem buna çevrem ve dost bildiklerim sebeptir.
İşte bütün evraklar burada. Baraj davasından maden ihalesine kadar bana söylediklerinizin hepsini harfiyen yerine getirdim.
Teşekkür ederim. Buyur otur.
Beritan Ağa bilsin ki artık bu evrakların hiçbir hükmü yoktur.
Sen de artık bilesin ki şu an yalnız ailemle ilgileniyorum. İşte onları da Ankara'dan alıp gelmişim. İşin gerçeği bu Ankara var ya bu Ankara, beni bu hale o getirdi. Drajan Azad'ı başka yerde arasın. Hatta istiysen onu beraber arayalım.
Bu senin son şansın.
Ağam, Ankaralı geldi.
Nasıl gelir? Niye gelir? Kimden izin alır? Bir türlü anlamadım gitti. Ben Ankara'dan kaçtıkça Ankara üstüme geliyor.
Havaalanına giderken ben çağırttım. Dar günümüzde yanımızdaydı. Ankara varken o vardı.
Tamam gelsin. Gel bakalım Süleyman gel. Madem havaalanından döndermiş bizim Nazo seni, gel bakalım. Sana da paket yaptıralım. Bak kızım Tansu <laughs> nasıl paket yapıyor? Gel Ankaralı Süleyman gel, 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 gel hadi gel. Ankara'dan bağlarımı koparmışsam, memleketime hizmet veriyorsam suç mu? Biz hep mazlumun yanında olmuşuzdur. Şimdi Azad'ın kayboluşundan bile beni sorumlu tutuyorlar. Bu eski husumetler geride kaldı. Direjenler ve bütün aşiretler bunu böyle bilsin. Aa, siz basın medya. Arayın araştırın, yazın yakıştırın. Varsa benim bu işte bir parmağım, değil parmağımı, elimi bile keserim.
Şero Bey, elinizin sarılı olmasında bu söylediğinizin bir payı var mı?
Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Nasıl böyle bir yakıştırma olur?
Biraz evvel anlattıklarınız Ankara'yı bizlere hatırlatır gibi. Çocuklarınızın adlarının değişik siyasi parti liderlerinin isimleri olması tesadüf mü yoksa bilinçli bir seçim mi?
Yıllardır parlamentoda görev almış biriyim. Bu isimler saygı duyduğum isimler. Tabii ki tesadüf değildir. Bir oğlum daha olsaydı belki de adını Karaoğlan koyardım.
Yaşınız genç, neden olmasın?
He, yalnız Karaoğlan'la kalmaz. Bakarsın Malkoçoğlu da olur.
İşi sulandırma maşallah. Kusura bakmayın. Bizim maşallah her işi şakaya vurur.
Bu toplantının Horozcuoğulları'nın yerinde olmasının nedeni nedir? Yeni bir ortaklık mı söz konusu?
Öküz altında buzağı arıyorsunuz. Bu dediğiniz kişiler hepinizin bildiği gibi memlekete hizmet veren insanlardır. Benim de dostlarım. Hepsi bu kadar. Siz memlekette terör estiren canilerin, katillerin haklarını ararken hizmet verenleri unutuyorsunuz. Teessüf ederim yani.
Katil derken Azad'ı mı kastediyorsunuz?
Cevap vermiyorum.
Azat'tan korkuyor musunuz?
Kardeşim, yıllar önce tel örgülere beni vurmaya kadar gelen genç, toy, cahil bir adamdı.
O zaman bile karşımda muhatap almamışım. Şimdi neden korkacakmışım?
Geçmişten bahsederken biraz da bugünden bahsetsek. Azad'ın sizin evinize silahlı baskın yaptığı, sizi bağışladığı, maşallah diri diri gömdüğü söyleniyor. Buna ne diyeceksiniz?
Yalan! Kim söylüyor bunları? Nedir maşallah bunların aslasları?
Ankaralı Süleyman. Ağam, ben şu Tansu'ya bakayım. Şimdi geleyim.